Dolandırıcılar mağdur müvekkilimi 0850 ile başlayan bir numaradan arayarak kendilerini bankanın müşteri temsilcisi gibi tanıtarak müvekkilimin hesaplarının tehlike altında olduğunu, yurt dışında kredi kartlarının ve hesaplarının harcama içerisinde bulunduğunu, bununla ilgili söylemiş oldukları hesaplara transfer etmesi gerektiğini söylemişlerdir. Dolandırıcılar müvekkilimi ararken arka ambiyansta aynı bir müşteri call center'ı gibi, banka müşteri call center'ı gibi bir ses ortamı yaratarak orada bir güven unsuru yaratıyorlar ve kendilerini bankanın yetkili personeli olduğuna inandırıyorlar. Öncelikle hiçbir kurum ve kuruluş ya da banka hiçbir şekilde sizden kendi özel bilgilerinizi, şifrelerinizi istemez ya da başka bir yere transfer etmeniz konusunda sizi aramazlar. Bu gibi şeylere itibar etmemenizi öneriyorum.